Evet, herkese hayırlı günler, bol güneşler. Nasıl, iyi görünüyor mu? Tamam.
Soruyorum.
Sevgili arkadaşlar, güzel bir basınç sorusuyla yine sizlerleyiz her zamanki gibi güzel insanlar. X, Y, Z, T gazları civa sütunları yardımıyla şekilde gibi dengededir. Güzel, dengede olsun. X, Y gazlarının basınçları, bakın X, Y gazlarının basınçları sırasıyla P ve iki P olduğuna göre Z ile T'nin basınçları ne olmalıdır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın öncelikle şu civanın ağırlığı aşağı doğru olduğu için ne sağa bir etkisi var ne de sola, doğru mu?
Doğru.
E bundan dolayı arkadaşlar dengedeyse zaten P Z ile P T ne olmalı?
Eşit.
Eşit olmalı. Eşit olmayanları bir eleyelim. Bakın işte bunlar arkadaşlar test tekniği. Bak buna dikkat etsem zaten kaç şık elediğimi bir görün bakayım. Kaç şık eliyorum? üç şık eledim bakın. Çok basit bir şeydir. Şimdi arkadaşlar varsayalım ki şuranın da yüksekliği H olsa, bazı kardeşlerimiz bunu da ekliyor. H D G gibi bir şey. Halbuki arkadaşlar böyle bir şey kesinlikle yanlıştır. Niye? Çünkü gazlarda her noktada basınç nedir?
Eşit.
Aynıdır. Kapalı bir kaptaki gazın basıncı şurada da iki P'dir. Burada da iki P'dir. Şimdi arkadaşlar o halde aşağı doğru P artı H, P artı H, yukarı doğru iki P'yi dengeledi mi? Demek ki H neymiş arkadaşlar? P'ymiş. Şimdi P Z'yi bulalım. Yukarı doğru P Z eşittir. Aşağı doğru iki P artı H. E kardeşim H'ı P bulmuştum. O halde yerine yazarım. üç P. Cevabımız Edirne. Cevap şıkkına bakalım. İnşallah Edirne çıkar arkadaşlar. Dua ediyoruz. Hep birlikte Edirne. Tamam. Alkış. Evet.